Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CSS videolarına devam edeceğiz. Bu videomda sizlere CSS kodunun nasıl yazıldığını ve ayrıca projemize nasıl dahil edildiğini göstereceğim. Projemize 3 şekilde dahil edilebiliyor arkadaşlar. Internal, external, bir de inline olarak dahil edebiliyoruz projemize. Burada yazdığım benim inline olarak CSS oluyor. Direkt kodun içerisinde yazıyoruz. Buna birazdan bahsedeceğim ama daha öncesinde size CSS'in nasıl yazıldığını anlatayım. Örneğin bir HTML etiketi oluşturdum ben div adında. Buna geliyorum, bir class diyorum. Kutu 1 olsun. Sonrasında yine inline olarak style dediğimizde inline olarak direkt bu kodun içerisinde buna CSS tanımlamamızı sağlıyor. Style dediğimizde. Şimdi her bir pencerenin, yani div etiketinin bu şekilde özellikleri var arkadaşlar. Biz CSS yazmaya başlarken bir HTML etiketi oluşturuyoruz. HTML etiketi oluşturduktan sonra geliyoruz, o HTML etiketinin özelliğini belirtiyoruz. Örnek verecek olursam diyorum ki background color. Bu background color bu CSS'in özelliği oluyor. Bunun da bir değeri olması lazım. Yani özellik veriyoruz. Sonrasında bir değer veriyoruz. Değeri de misal veriyorum, orange olsun. Turuncu. CSS'in yazılım şekli bu şekilde arkadaşlar. O HTML etiketinin özelliği, sonrasında da onun value'su, değeri ne olacağı. CSS sintaksı bu şekilde. Öyle söyleyeyim ben. Şimdi gelelim, CSS'in nasıl yazıldığını gördük. Değil mi? CSS özellik, value'su. Projemize nasıl dahil ediyoruz bu CSS kodlarını? Dediğim gibi 3 yöntem var. Öncelikle internal olarak ekleyebiliyoruz. Head etiketlerinin arasına yazdığımız projemize dahil etme yöntemi internal olarak geçiyor. Burada ben div class kutu diyorum. Burada bir etiket, bir tagimi oluşturdum. İsmine de class, ismine de kutu dedim. Burada geliyorum. Style tagi oluşturuyorum ve arasına buna vereceğim CSS özelliklerini yazabiliyorum. Nokta ile başlıyoruz. Nokta kutu dediğimizde bu class'ımıza, bu HTML etiketimize özellikler verebiliyoruz. Class dediğimiz için noktayla başlıyoruz. Bunu ilerleyen derslerde anlatacağım. Buna takılmayın. Ben projemize nasıl dahil edilebileceğimizi anlatıyorum burada. Nokta kutu dedim. Hemen özellik verelim. Height özelliğimiz height, value'su da 300 piksel. 300 piksellik bir height verdim. Bir de genişlik verelim. Width 500 piksel dedim. Bir de background color diyorum. Buna da buradan birini seçeyim. Brown dedim. Ve Ctrl S deyip kaydediyoruz. Kaydetmesen buraya işlemiyor arkadaşlar. Go live diyorum. Bakın bu şekilde oluşturduk. Şimdi internal olarak bu şekilde head etiketlerinin arasına style tagimizi açıyoruz. Bunun arasına yazabiliyoruz. Inline olarak az önce göstermiştim ama yine bahsedeyim. Inline olarak bu kod bloğumuzun arasına style yazıyoruz. Burada da geliyoruz. Bir özellik öncelikle buna tanımlıyoruz. Özelliğimiz ne olsun? Border olsun. Kenarlık özelliği verelim. Bu kenarlığımız da 1 piksel olsun. Solid olsun. 1 piksel dediğimiz kalınlığı, solid dediğimiz değeri, yani düz çizgi halinde olacağını belirtiyorum burada. Ve renk de veriyoruz buna. Rengi de black olsun. Rengi de black. Gördüğümüz üzere 1 piksel kalınlığında düz çizgi halinde siyah dedim. Kaydettim. Geliyorum. Bakın şurada daha belli olması için şöyle bir 10 piksel vereyim. Kaydediyorum. Gördüğümüz gibi kenarlığımızı verdi. Bu internal'dı, bu inline'dı, bir de external olarak var. En çok kullanılan projelerde, büyük projelerde kullandığımız yöntem external arkadaşlar. Burada geliyoruz, diyoruz ki bir yeni dosya buradan oluşturuyorum ve style.css diyorum. Style.css dediğimizde bize bu şekilde bir dosya oluşturacak. Şimdi bizim bu style.css dosyasını projemize çekmemiz için head taglerinin arasına geliyoruz. Diyoruz ki link dedim, tab'a bastım. Bize direkt özelliklerini verdi zaten Visual Studio Code eklentisi. Burada href'in arasına geliyorum. Style.css yazıyorum. Bakın burada artık benim burada yazdığım kodlar bu projemin içerisinde geçerli olacak. Burada hemen bir etiket daha oluşturayım. Yine diyorum ki div, şöyle diyeyim.
Class kutu 2 diyeyim buna da. Kaydettim. Kaydetmemiz lazım. Burada çektik. Burada bir class oluşturdum. Style.css'e geldim. Nokta koydum. Kutu 2 dedim. Bunun ismini yazdım. Yine background color veriyorum. Buna da aqua diye bir renk tanımladım. Tabi belli olması için bir height'la bir yükseklik 450 piksel olsun. Bir de width veriyorum. 500 piksel olsun. Gördüğünüz üzere burada özelliklerimizi tanımladık. Kaydettim. Bir bakalım. Burada da bakın yine geldi özelliklerimiz. Bu videomda sizlere CSS'in nasıl kullanıldığını, nasıl projemizi dahil edebileceğimizi anlattım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.